Selçuklu mimarisi. Biz ona çırmıhtı diyoruz. Selçuklu mimarisi Ulu Cami, Battalgazi. Bu eseri tekrar restorasyon yapmışlar. Muhteşem.
Çok güzel.
Arkadan geçecekler değil mi?
Bugün bizim en güzel günümüz değil mi? Küçük oldu.
Geldik. Evet. Bu mimari hakkında bilgi nerede edinebiliriz? Bir bakalım. Anadolu Selçuklu Hükümdarı 1. Alaaddin Keykubat döneminde 1224 yılında yaptırılmış. Kayıtlar ise caminin Keykavus ve Keyhüsrev zamanında 2010 ve 2020 yapıldığı kayıtlı. Evet. 1224 yılında. Malatya Battal Gazi'nin En eski camisi 2017'de de restore edilmiş.
Hoş geldiniz abicim. Burası Ulu Cami.
Evet.
1224 yılında Selçuklu Sultanı 1.
Hı.
Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılan cami Anadolu'nun mimari gelen türüne tek kuvvetli tek avlu camisidir abicim. Eskiden buranın üç kapısı 7 nöbetçisi vardı. Bir kapısı kurek olduğu için kapatıldı. Eskiden çimen olmadığı için bu gördüğünüz taşların arasına şekil kılı zeytinyağı, deve kuşu yumurtasının hakkında koyulanmış ki sağlam olsun abicim, depreme dayanıklı olsun diye. Hemen şurada Minare Camisi var. Bu Minare Camisi 1575 yılında Hüseyin Zalif Bey Pepe tarafından yapılmıştır abicim. Hemen üç kardeşler var. Bu üç kardeşler bir gün Ulu Cami'ye kılıç yapmaya karar vermişler.
Hı.
Birincisinde altın bulmuşlar. İkincisinde de altın bulmuşlar. <laughs> Üçüncüsünde de Çin mozaik taşlar bulup dördüncüsünde de <laughs> Battalgazi'nin askerlerine yakalanıp kamu hükümeti idam edilmiştir. Bu kamu hükümeti de 1500 yıllarda canlı soykırım yapanı idam edilmiş abicim. Bir gün açlıklı bırakılmış. Yani namaz kıldıysanız, dua ettiyseniz de Allah kabul edilsin.
Aa, sen kaç yaşındasın?
15.
15 yaşındasın. Bu tarihi ezberledin ha? Sen şimdi benden bir kola iç.
Sağ olasın.
Tamam mı? Bayağı ağzını susattık seni. Burada mı oturuyorsun?
Top taşıda oturuyorum.
Ha, burada ne yapıyorsun? Tanıtım mı yapıyorsun?
Evet tabii.
İnsanlara bilgi veriyorsun yani.
Evet.
Adın ne?
Benimki Kadir abi. Kadir.
Kadir. Kadirizm. Sağ ol Kadirizm. Bilgilerin için. Kadirizm'den tarih bilgisi aldık. Teşekkür ediyoruz. Eyvallah.